Öncelikle günaydın. Bugün topraksız tarım için Menemen'e gidiyoruz. Şimdi size yolu göstereceğim. Bugün ne yapacağımızı zaten kısa kısa aralarla göreceksiniz. Bir kafeye oturduk. Alo. <laughs> Bir şeyler yiyoruz ve birazdan kalkacağız. Yol alacağız. Kalktık ve e, tramvaya doğru yürüyoruz. Bir araç aldı e, ve araçla birlikte gideceğimiz yere doğru yola çıktık. Uzun bir konuşma yaptık ve seraya gireceğiz şimdi.
Çok merak ediyorum.
Herhangi bir fikri, fikir almak için falan bakacağız. Şimdi seranın içerisindeyiz. Yanımızda biber fideleri var ve sulama yapıyorlar. Şu an gezmeye devam ediyoruz ama seradan çıktık ve yürüyoruz. Şimdi arkadaşlar arabaya bindik ve üretim anlaşmasını gerçekleştirdik. Bakalım sonrasında neler olacak.
Tekrardan merhaba. Şu anda İzban'dayız. Evimize doğru gidiyoruz. Bugünkü gelişmeler bu kadar. Öbür videoda görüşmek üzere. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.